T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tüm hızla devam ediyor ve şimdi konuğumuz Sayın Sultan Şimşek Karakoyunlu. Kendisi yaşam koçu. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz.
Bizler deyiz valla.
Teşekkür ederiz.
İşte malum pandemi dönemi en iyi şekilde atlatmaya çalışıyoruz.
Evet, aynen öyle. Hı hı.
Konuğumuz yaşam koçu olunca ilk sorumu hemen soruyorum. Yaşam koçluğu nedir? Biraz bize bundan bahseder misiniz?
Yaşam koçluğu kişilerin yaşamı boyunca e, hedeflediği amaçlarına ya da hayallerine kavuşmasını sağlamak anlamında onlara bir adım daha e, yolları e, netleştirip yol göstermek anlamına da geliyor. Artı birçok kişi kişilik yapısını, karakterini ya da içindeki potansiyeli bilmiyor. Bu potansiyelleri açığa çıkarmak, kişinin kendisini tanımasını sağlayarak e, çok daha yaşama güçlü sarılmasını da sağlayabiliyoruz.
Peki eğitim koçluğu ve mentor ne demektir?
Hı hı. E, ben aynı zamanda eğitim koçuyum. Eğitim koçunda da daha çok e, kariyer odaklı çalışıyoruz. Üniversite öğrencisi olabilir, lise öğrencisi olabilir ya da kariyer anlamında basamak e, çıkmak isteyen kişiler olabilir. Bunlara yine aynı biçimde gerçekten hedeflediği amaca e, daha çabuk ulaşmasını sağlamak anlamında yine kendi potansiyelini fark edip doğru yoldan gitmesini sağlamak adına doğru zamanda doğru sorular, güçlü sorular sorarak kendisini keşfetmesini sağlıyoruz kişilerin ve o keşiflerden sonra yolculuğu çok daha rahat ve kolay oluyor.
Peki e, bu eğitimleri nasıl ve nerelerden aldınız?
Ben kısaca bahsedersem ben hemşire kökenliyim. seksen iki yılında hemşire olarak göreve başladım. Ardından Fen Fakültesi Biyoloji okudum. Biyolog ve biyoloji öğretmeni olarak çalıştım. iki bin altı yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra da e, yaşam olarak ben e, çok aktif yaşamayı seviyorum. O anlamda e, o dönemde yine ben duramadığım için e, psikiyatri yüksek lisansımı yaptım. Artı üzerine iş sağlığı güvenliği uzmanlığımı aldım. Yaşam koçluğu eğitimimi aldım, eğitim koçluğu eğitimimi aldım ve Çağdaş Yaşam'da yıllardır mentor olarak çalışıyorum zaten. Ee, işte iş yeri hemşireliği yapıyorum, e, pardon, e, hijyen eğitmenliği yapıyorum. E, bu pandemi döneminde hijyen çok önemli biliyorsunuz. Artı ilk yardım eğitici eğitmenliği yapıyorum. Bu şekilde aktif olarak ben yaşamın içindeyim.
Ne kadar güzel. Psikiyatri yüksek lisansı yapmış olmak yaşam koçlarına nasıl bir bakış açısı katar?
Valla psikiyatri yüksek lisansı yapmış olmak, ben zaten hemşire kökenli olup biyolog kökenli olduğum için zaten sağlık, psikolojinin içindeyim. Artı bir de psikiyatrik boyutta kişilerin travmaları, çocukluktan gelen birçok sıkıntılar, bunların e, yaşam koçluğu yaptığım dönemde nerelere dayandığını, yaşadığı sıkıntıları kişiler birebir anlatıyor size. Ve ben psikolojik anlamda da psikiyatri anlamında da yeterli olduğum için direkt nokta atışlar da yapabiliyorum bu anlamda. Kişinin mesela biz doğduğumuz andan itibaren, hatta hamilelikte bebek, cenin anne karnına düştüğü andan itibaren kayıttalar.
Her şey kaydediliyor. Annenin, babanın gönderdiği e, iletiler, evde yapılan tartışmalar ya da mutlu aile tablosu.
Pozitif, negatif enerjiler.
Pozitif, negatif her şeyi alıyor. Bebek hepsinin farkında. Doğduktan itibaren de sıfır üç yaş çok önemlidir. Ardından sıfır yediye de bunu e, çoğaltabiliriz, artırabiliriz. Çocuk her şeyi kayıtta. Çocuk duymaz, nasıl olsa duymuyor, bilmem ne değil, hepsini kaydediyor. Ve o çocuk özellikle sıfır üç yaşta gerçekten sevgi anlamında, şefkat anlamında sarıp sarmalanması gerekiyor. Bunda ıskalarsak biz bu çocukların geri dönüşü maalesef çok iyi olmuyor. Ee, mesela acıktı, anında doyurmamız gerekiyor. Ağladı, niye ağlıyor? Altı mı ıslak? Altını hemen değiştirmemiz gerekiyor.
İlgilenmek gerekiyor değil mi?
Orada ağlıyor, biraz sonra yaparım ya da altı ıslak sonra değiştiririm mantığı o çocuğu hep ıskalamak anlamına geliyor.
İhmal ediyoruz.
O çocuk doyurulmuyor. sıfır üç yaşta çocuk her anlamda doyurulması gerekiyor. İstenmeyen bebek olabilir günümüzde ve yaşam boyunca hep vardı bu. Ama istenmeyen bebek daha bebek e, anne rahmine düştüğü andan itibaren mesajlar gidiyor.
Hisseder.
İstenmiyor bebek. Doğdu yine istenmiyor. Çocuk bunların tamamını kaydediyor ve istenmemek, o çocuktaki o duygu var ya, travmalar çıkıyor ve ileride özgüveni
İlerli yaşlarda travmalar çıkıyor değil mi orada?
Hayatına mal oluyor.
olmayan, hayata tutunamayan, hep sevilme, şefkat görme ihtiyacıyla yanlış kişilere tutunan kişiler. O kadar çok karşımızda var ki. O yüzden bunlar çok önemli. Psikoloji, psikiyatriyi, biyolojiyi, insan sağlığını çok iyi bilmek gerekiyor gerçekten. Her anlamda kişiye faydalı olabilmek için bunları bilmek de çok önemli diye düşünüyorum.
İletişim ve iletişim uzmanlığı hakkında biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Hı hı. Ya iletişim bizim günümüzde her yerde, her zaman olması gereken bir şey, olan bir şey. Ee, o yüzden doğru iletişim kurmak çok önemli. Ee, şuraya girdiğimiz andan itibaren bile merhaba, günaydın, nasılsınız, bir gülümseme bile, bunların hepsi iletişimdir. Ve direkt mimiklerle konuşma, ses tonu çok önemlidir. Artı vücut dili. Bunların hepsi iletişim. Ve iletişimi biz tanımlarken daha çok e, kullandığımız bir tanım var. E, benim size ne iletmek istediğim çok önemli değildir. Önemli olan sizin ne anladığınızdır.
Hmm.
İletişim bundan ibarettir. Ben size doğru anlatamadıysam ya da ben doğru anlatmışımdır, e, iletişim engeli kullanmışızdır. Ben anlatıyorumdur ama bir şeyle meşgulümdür diyelim. Sizin gözünüz içine bakmadan ben iletişim kurduysam zaten size doğru bir iletişim kurmadım. Ya da siz başka bir şeyle ilgilenirken beni dinlediyseniz doğru iletişim kurmadığımız için siz yine beni anlamadınız. Ve otomatikman karşılıklı yanlış anlaşılmalar olduğu için de e, iş içinden çıkılmaz hale dönüşebiliyor. O yüzden doğru iletişim kurmamız gerekiyor. Ses tonumuzla. Bir kere yüz yüze iletişim çok önemlidir.
Mimiklerimizle.
İnsanlarla iletişim kururken yüzüne, gözün içine bakmanız gerekiyor. Karşıya değer verdiğiniz duygusunu göstermeniz gerekiyor. Bunu vermediğimiz sürece doğru iletişim kurma şansımız yok maalesef. O yüzden ben aynı zamanda iletişim uzmanıyım ve bu alanda da gerçekten kişileri her zaman hani yönlendirmeye, doğru iletişim kurmaya da özen gösteriyorum.
Peki sizce başarı nedir?
Valla bence başarı e, hayatın odak noktasıdır diyeyim. Benim için çünkü başarı çok önemlidir. E, ve koşullar ne olursa olsun hayallerimiz, hedeflerimiz doğrultusunda hiçbir engele takılmadan gidip noktaya kilitlenip hedeflerimize ulaşıp başarıyı sağlamamız gerekiyor. Bana göre herkese ve her şeye rağmen başarmak gerekiyor. Benim e, kendimce prensibim budur. Yanımda, yönemde birçok kişiye de aynı şekilde söylerim. Hedeften şaşmayın. Sen bir şeyi başarmak istiyorsan o yoldan şaşmayacaksın. Önüne engeller çıkabilir ama direksiyonda sen varsın. O yüzden her şeye, herkese rağmen başarmak. Benim e, en büyük kişilere söylediğim budur. Asla hedeften şaşmadan yola devam.
İzleyicilerimize yaşama dair neler söylemek istersiniz?
Vallahi yaşama dair özellikle söylemek istediğim nokta şu. Ana odaklanmalarını öneririm. Şu an şuradayız, şu anı yaşıyoruz. Geçmişte ya da dün olumsuz bir şey yaşamış olabiliriz ya da geçmişe ait yaşamış olabiliriz. Onları düşünüp keşkelerle ya da geleceği düşünüp kaygılanarak şu anı zehir etmemem gerekiyor. O yüzden ana odaklanıp anı yaşamamız gerekiyor. Herkese de bunu özellikle söylüyorum. Yaşamda hiçbir şeyden yılmadan, bıkmadan ana odaklanarak hedefleri, hayalleri doğrultusunda yaşama tutunsunlar ve devam etsinler.
Size göre hayatın şifresi nedir?
Hayatın şifresi bana göre e, dediğim gibi yani e, özellikle hayaller, hedefler doğrultusunda devam etmek e, ve hiçbir şeyden yılmamak. Dedim ya, direksiyonda biz varız. Buna odaklanırsanız zaten yaşamda hiçbir şeyden e, etkilenmeden yola devam edersiniz. Biz zihnimizi, beynimizi neye inandırırsak vücudumuz da ona inanıyor.
Neyle beslersek değil mi?
Biz zihin olarak, <clears throat> beyin olarak odaklanmazsak vücut olarak istediğiniz kadar bir yerlere gidin.
Evet, orada bitirmek lazım.
Zihin olarak, beyin olarak odaklanmadıysan sonuç alamazsınız. O yüzden zihin olarak, beyin olarak inanın yapacağınız işe. Vücut zaten inanacaktır ve arkasından başarı kendiliğinden gelecektir.
Doğru. Gelecektir. Peki az önce eğitim koçluğu demiştiniz. Mesela bu örnek veriyorum, bu üniversiteye hazırlanan öğrenciler üzerinde yapılan bir çalışma mı?
Hı hı. Evet, şu anda şu anda benim çalışmalarım o doğrultuda.
Sınavlarla.
Üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerim var ve pandemi sürecinde gerçekten online eğitimle biliyorsunuz yüz yüze eğitim olamadığı için şartlar çok iyi değil. Ama buna rağmen, her şeye rağmen çok iyi hazırlanmak durumundalar. Şu anda e, fırsat eşitliği de olmadığını biliyoruz hepimiz. E, online derslere ulaşabilmek için evinde bilgisayarı, tableti olmayan öğrencilerimiz var. E, ya da pandemiden dolayı okuluna gidip işte birebir ders alamadığı için geride konu anlamında geri kalanlar var. O yüzden ben bu doğrultuda sınavda çıkacak konularımızı belirliyoruz.
Artı bu konularda hiçbir eksiğimiz kalmadan tamamen konuları öğrenip, pekiştirip, soruları, testleri yeterince çözüp, deneme sınavlarını da takip ederek sınava hatta e, bir buçuk, bir ay önce falan konuları tamamlayıp tamamen sınav odaklı çalışıp doğru sonuçlara gitmeyi hedefliyoruz. Ve şu andaki öğrencilerimle de bu aşamadayız ve motivasyonları çok iyi. Eğitim anlamında üniversite sınavına, eğitim koçluğuna başladığımda yaklaşık Aralık ayı gibi başladık. O öğrencilerimin e, o anki duruşu, motivasyonu, sınava ait düşünceleri çok farklıydı. Şu andaki duruşları, motivasyonları çok farklı.
Ne kadar güzel.
Tamam hocam diyor, birlikte çok iyi götürüyoruz. Başaracağız, başaracağız diyorum. Başka seçenek yok zaten. Biz bunu başaracağız ve istediğiniz bölümlere yerleşeceksiniz.
Harika.
Şu an motivasyon ve odakları çok iyi. Konu eksiğimiz yok. Konuların tamamının e, tekrarını bitirmek üzereyiz. Ardından deneme sıra, sınavları artı yeterli test çözümüyle de çok doğru sonuçları istedikleri bölümlere yerleşeceklerine inanıyorum ben. Çok da iyi gidiyor. Çok mutluyum bu anlamda.
İyi sonuçlar da çıkacak inşallah en kısa zamanda sınavlar, değil mi?
Evet, evet. Aynen.
Son olarak Aygün Hocam sizin.
Peki, e, şimdi katılanlar çok şanslı. E, çok iyi gidiyorlar programla. Peki katılmak isteyenler için geç mi?
Ee, her şeye rağmen başlamakta fayda var. Hiçbir şey için geç değildir.
Değil mi?
Bana göre hiçbir şey için geç değildir. Önemli olan belirlemek ve adım atmak.
Hı hı.
O yüzden e, nereden başlarlarsa o kârdır. Her, dedim ya, her şeye rağmen başarmaktır önemli olan. Şu anki şartlara göre program hazırlanıp hemen yola başlamakta fayda var.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, çok güzel aydınlattınız. Seyircilerimiz de eminim ki çok keyifli bilgiler aldı sayenizde. Çok sağ olun. Kıymetli izleyenler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta konuğumuz Sayın Sultan Şimşek Karakoyunlu'ydu. Kendisi yaşam koçuydu. Özellikle yaşam koçluğunun, mentörlüğün ne olduğunu ve mentörlükle beraber nelerin yapılması gerektiğini, eğitim programlarını anlattı. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. sekizde kalın, sağlıkla kalın.
Bizden ayrılmayın.